Bu soruda da bir dikdörtgen çizeceğiz ilk başta. Şu şekilde bir dikdörtgenimiz olsun. Dikdörtgen uzun kenarını x seçelim. Kısa kenarlarını y seçelim. Köşelerimiz de soruya göre K, L, M, N şeklinde isimlendirmemizi istiyor. Ardından KL yolunu 3V hızıyla gidiyormuşuz. LM yolunu V bölü 4 hızla. Diğer yolu 3V bölü 20 hızla. Son parçayı da V bölü 3 ile gidecekmişiz. Şimdi şu süreyi hesaplayalım. Buradaki birinci süremiz T1 eşittir alınan yol bölü hız demek. İkinci yol T2 olsun. İkinci süremiz Y bölü V bölü 4 olacak. Bunu hesapladığımızda 4Y bölü V gelecek. Şuraya da T3 dersek T3 bu durumda X bölü 3V bölü 20, o da 20x bölü 3V gelecek ve son parça T4 süresi. O da Y bölü V bölü 3'ten 3Y bölü V gelecek. Ortalama hız nasıl hesaplanıyordu? Toplam yol bölü toplam zamandı. Toplam yolumuz 2x artı 2y. Toplam süre T1, T2, T3, T4'ün toplamı. Yani o da x bölü 3v artı 4y bölü v artı 20x bölü 3v artı 3y bölü v. Bu işlemi yaptığımızda elimize şunlar gelecek. 2v parantezinde x artı y bölü 7 parantezinde x artı y gelecek. Gerekli sadeleşmeleri yaptığımızda, yani x artı y'leri götürdüğümüzde cevap Ankara gelecek.